Merhabalar Sektörel Yapı T V izleyicileri, ben Şeyma Abay. Bugün birbirinden kıymetli oyuncuların rol almış olduğu Anka filminin galasındayız. Gişesi bol olsun, izleyeni çok olsun diyoruz.
Ee, ertelendi ama tabii ki yani kar yağışı, yapabilecek bir şey yok. Ee, umuyoruz ki insanların da başına çok kötü şeyler gelmemiştir. Çok üzücü. Biz de tabii ki doğal olarak ertelemek zorunda kaldık. Ee, filme gelecek olursak gayet güzel bir film çıkardım. Umuyorum bugün gala gecesinde buraya gelen bütün misafirlerimiz, e, siz e, basın mensubu olarak çok e, güzel, kaliteli bir film izleyeceksiniz. Umuyorum Türkiye'de de e, güzel bir tepki toplayacak. Yolumuz açık olsun.
Çekimler nasıldı peki? Bol aksiyon sahneleri olan bir film olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçti sizin için?
Güzel geçti, keyifli geçti. Bazen tehlikeli anları oldu. Ee, ama daha çok e, tabii profesyonel e, tedbirlerle filmi çektiğimiz için e, istediğimiz aksiyon sonuçlarını aldık. Sahnelere çok güzel yansıdı. Ben memnunum. Bilmiyorum yönetmenim ve yapımcım.
Beklentiler ne yönde peki?
Beklentiler kimin beklentisi? Bizim beklentimiz güzel. İşte dediğim gibi hakikaten yani Türkiye'ye ilk e, hız aksiyon filmini sunmuş olmanın verdiği bir mutluluğu yaşıyoruz. Umuyoruz ki izleyicilerin talebi de e, bu doğrultuda artar ve biz de e, keyifli ve gerçekten kaliteli bir film çıkarmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla çok heyecanlıyız filmimiz geldiğinden beri. Çok heyecanlı bekliyoruz. Çok güzel geldi ama geçti. E, hareketli geçti. Ama e, aynı zamanda çok böyle e, güzel geçti. Çok heyecanlıyım.
Peki e, nasıl bir karakterde? Yani e, söyleyeceğim ama böyle çok şey olacak. Zümrüt Hanım.
Öyle bir karakter.
Aş, aşık bir kadın göreceksiniz ama aynı zamanda da böyle güçlü, içeriden güçlü bir kadın. Murat'a destek olmaya çalışan babası ve kardeşi gibi birlikte hayatını sürdürmeye çalışan güçlü bir kadın göreceksiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Vallahi ekip olarak çok heyecanlıyız. Ee, Türkiye'de bu türde bir ilk filmi yapmış olmanın da verdiği hem heyecan hem de belki büyük bir gurur var. Ee, umuyorum izleyenler gerçekten iyi bir iş yaptığımız konusunda bizimle hemfikir olurlar. Ve bu tür filmlerin artık e, daha fazla örneğini görürüz. Çünkü artık Türkiye'de daha farklı işlerin yapılması gerekiyor.
Duyduğumuz ve gördüğümüz kadarıyla çok bol aksiyon sahneleri olan bir filmdi. Nasıl geçti çekimleri, zorlandığınız sahneler oldu mu? Ne kadar çalışma yapıldı bu film için?
Yani e, tabii ki zorlandığımız sahne çok fazla oldu. Çünkü aksiyon özellikle hızlı arabalarla yapmak çok zor oluyor. Çoğu zaman e, tehlikeli durumlarla karşılaştık. Ama şükür ki hiçbir şey olmadı, hiçbir kaza olmadı. Güzel atlattık. Ee, umuyorum onu bir şekilde de perdeye yansıttık ve güzel bir sonuç aldık.
Türündeki de ilk film olma özelliğini taşıyor. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz izleyicilere?
Yani şunu söylemek isterim. Türkiye'de daha önce böyle bir film yapılmadığı için Türk e, sinema sektörünün ekip olarak kullandığında böyle bir refleksi yok. Ve bu refleks bizimle birlikte ilk kez gelişiyor ve inşallah daha da böyle gelişecek. Ee, izleyiciye söylemek istediğim tek şey şu, e, biz gene de özgün bir iş yaptık e, ve özgünlüğünün de arkasındayız. E, umuyorum ki izlediklerinde bana hak verecekler.
İnşallah diyelim. yirmi sekiz Ocak'ta sinemalarda hayırlı uğurlu olsun Anka filmi.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun Ozan Bey.
Ben teşekkür ederim. Efendim, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu hakikaten İstanbul ve birçok ili de saran bu kara rağmen hepiniz buradasınız. Çok çok teşekkür ederiz iştirakınız için. Umuyorum keyifli bir film izleyeceksiniz. Biz keyifli bir film izlemeniz ve Türkiye'nin ilk hız aksiyon filmini adam akıllı izleyebilmeniz için sette ve post prodüksiyon sonrasında Ee, çok çalıştık, çok özendik. Umuyorum ki beğeneceksiniz. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Mikrofonu elime alınca bir anda <laughs> ne yapacağımı bilemedim. Ee, biz de filmi izlemedik. Çok merak ediyoruz. O yüzden filmden sonra konuşmak daha güzel olur sanki. İyi seyirler dileriz.
İyi seyirler, hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Artık filmi seyretmek istiyorum ben.
Ee, bu e, Karakış'ta e, buraya kadar zahmet verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, güzel bir film olduğunu düşünüyoruz. Heyecanlıyız. Biz seyretmedik demiyoruz. Biz Ozan'la çok seyrettik. Diğer arkadaşlar gibi. O yüzden e, keyifli seyirler. Çok teşekkür ederiz herkese.
Selamlar. Engin abi sen konuşur musun? Benim telefonum çalıyor. Kısayım.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim ama size vermek istedim mikrofonu.
Ne kadar? Hepiniz hoş geldiniz. Çok, çok büyük bir emek var. Yazım aşamasından çekim aşamasına kadar ve arkasında sonra da post prodüksiyonu. Çok büyük bir emek hepimiz için şu an çok değerli. Onun için bu değerli ana sizler de eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz.
Evet. Babam aramıştı. Herkese selamı var.
Telefon bittiyse buyurun.
Bitti abi. Ben zaten bir şey diyemeyeceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben de hepiniz gibi heyecanlıyım. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Ee, öncelikle e, herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, Ozan'la yıllar öncesinden bizim bir arkadaşlığımız var. O zamandan biliyorum ve şu geceye geldik, merak içindeyim. Hoş geldiniz tekrar.
Lütfen. Lütfen Ali Bey.
Lütfen.
Aa, aa vallahi olmaz.
Çok kibarsınız.
Ne demek?
Ee, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, böyle bir e, işte tuzum olduğu için çok mutluyum, gururluyum. Ee, çok derli toplu, çok profesyonel bir çalışma süreciydi. Çok teşekkür ederim bütün kamera arkasındaki ve yapımdaki bütün arkadaşlara. Ee, iyi seyirler.
İyi seyirler. Hoş geldiniz. Ee, eminim filmden sonra daha kuvvetli alkışlarla bizi alkışlayacaksınız diye düşünüyorum. Ee, harika bir film olduğuna da inanıyorum. Herkesin emeğine sağlık, emeği geçen. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz, iyi seyirler.
Evet, buradan tekrar dönüyor. Ben mikrofon bende kaldı. Ben türkü söyleyebiliyor muyum?